8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle kadına yönelik şiddete dikkat çekmek için ilginç bir proje imza atıldı sayın seyirciler. Televizyon ve sinema dünyasının ünlü 8 ismi objektif karşısına geçti ve şiddet sonucu hayatını kaybeden 8 kadının yerini aldı. 8 Kadın 8 Hayat sloganıyla hazırlanan projede 8 ünlü isim fotoğraf sanatçısı Mehmet Turgut'un objektifine poz verdi. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile ZeytinburnuBelediye Aile Kadın Destekleme ve Engelliler Merkezi'nin de destek verdiği 8 Mart 8 Kadın projesinde Hülya Avşar, Bergüzar Korel, Nur Fettahoğlu, Burcu Esmersoy, Dolunay Soysert, Meltem Cumbul, Ezgi Mola ve Songül Öden görev aldı. Sanatçılar O Ben Olabilirdim isimli projede özel makyajla şiddet sonucu hayatını kaybeden kadınlara benzetildi. Kadına şiddetin sembolü haline gelen Ayşe Paşalı'yı Hülya Avşar temsil etti. Oyuncular Bergüzar Korel, Ağrı'da bağlandığı tuvalette 3 ay yaşam mücadelesi veren Melek Karaaslan'ı, yine oyuncu Nur Fettahoğlu da hayatını kaybeden Gülşah Sarcan'ın yerine geçti. Sanatçılar fotoğraf çekimlerinde duygusal anlarda yaşadı. Fotoğraflar ve şiddet mağduru kadınların mektupları 7 Mart'ta düzenlenecek programla kamuoyuna paylaşılacak. 8 Mart Kadınlar Günü ile ilgili hazırlıklar, projeler böyle. Kadın haklarını konuşurken bu kez geçtiğimiz haftayı anımsayarak devam edelim bu bölümde. Zira geçtiğimiz haftada 28 Şubat sürecinin 16. yıl dönümüydü. Haliyle o süreçte de en mağdur edilen, her ne kadar insan hakları ihlali, din ve vicdan özgürlüğü ihlali olsa da kadınlar olmuştu. Özellikle üniversitelerde oluşturulan ikna odaları o dönem dikkat çeken uygulamalardan biriydi. Peki neler yaşandı o süreçte? Bu odalarda bizzat bulunan isimler konuştu, anlattı. Bir belgeselde sayın seyirciler o dönem anlatıldı. Yönetmenliğini Kevser Çakırdemir'in, yapımcılığını Fatma Aydın Ataş'ın üstlendiği o belgeseli konuşacağız. Yapımcısı, yönetmenini stüdyomuzda bizlerle, hoş geldiniz.
Bulduk.
Hemen yanımda Fatma Aydın Ataş belgeselin yapımcısı ve yönetmeni de karşımda Kevser Çakırdemir. Önce nasıl bir konsept oluşturdunuz? Kimlerle konuştunuz? Ne kadar sürdü acaba?
5 aylık bir ön hazırlık çalışması var.
Hı hı.
5 ayda çekim aşaması ve montaj aşaması olmak üzere 10 aylık bir çalışmanın ürünü. Öncelikle dönemin mağdurlarına ulaşmaya çalıştık. Popüler isimlerdense o dönemi yaşayan, ikna odalarına alınmış olan öğrencilere ulaşmaya çalıştık.
Hı hı.
11 kişiye ulaştık.
O 11 kişi ikna odalarında neler yaşadığını anlattı. 98'de başladı ikna odaları uygulaması ve bizim ulaştığımız kişi 2004'te girmiş. Ondan sonra uygulandı mı onu bilmiyoruz. Son görüştüğümüz kişi 2004'te girdiği için. Bu dönem zaman zarfında İstanbul Üniversitesi'nde ikna odaları uygulaması devam etti.
Yani 2004 yılına kadar devam ediyor o süreç.
Evet, evet, evet. AK Parti iktidardayken de ikna odaları uygulaması devam ediyordu. Ve bu süreci de değerlendirmesi için Profesör Doktor Nevzat Tarhan'dan yardım aldık. Çünkü o hem 28 Şubat sürecinde bu dönemi yaşayanlardan biriydi, hem de bir psikolog olarak tecrübelerinden faydalandık. Dönemin o dönemde İstanbul Üniversitesi'nde hoca olan Ufuk Uras da belgeselimizde konuştu.
Peki.
Hukuki açıdan da hem avukat Fatma Benli avukat olarak değerlendirdi. Sosyolog Hülya Şekerci de hem Özgürler'in başkan olması ve STK'ların temsilcilerinden biri olması sebebiyle o da o yönüyle değerlendirdi. Toplam 15 kişiyle görüştük.
15 kişiyle görüştünüz. Peki sadece İstanbul Üniversitesi mi var yoksa Anadolu'dan farklı yerlerde de ikna odaları var mıydı? İstanbul Üniversitesi mi ön plana çıktı?
Yani ilk İstanbul Üniversitesi'nde uygulanmaya başladığı için biz İstanbul Üniversitesi'ni mercek altına aldık. Ama diğer üniversitelerde de ikna odaları uygulamaları oldu. Bizim dinlediğimiz hikayeler de vardı. Ama diğer üniversitelerdeki öğrencilere ulaşmak zor olduğu için hem ikna odaları Nur Serter'le ve İstanbul Üniversitesi birlikte anıldığı için bizim görüştüğümüz bütün öğrenciler İstanbul Üniversitesi öğrencisi.
Orayı öne çıkardınız. Peki sadece ikna odalarına giren kişiler ve o saydıklarınız sanırım var değil mi?
Evet, evet.
O ikna odalarını oluşturan hocalarla görüşmeyi denediniz mi ya da böyle bir düşün?
Nur Serter'e ulaşmayı amaçladık. Yani en çok ismi alınan o olduğu için meclisteki makamına ulaştık. İkna odaları belgeseli çektiğimizi, ikna odalarına giren öğrencilerle çekim yaptığımızı ve kendisine de objektif olma adına belgeselimizde yer vermek istediğimizi söyledik. Yoğunluğunu gerekçe göstererek çekim teklifimizi kabul etmedi.
Peki.
Yani bizzat kendisi değil, yardımcısıyla görüştüm ben.
Peki filmin yönetmeniyle de devam edelim.
3-4 defa aradım ama.
Çekimler nasıl gerçekleşti ve içerik açısından neler var?
Şimdi biz çekimleri gerçekleştirirken tabii bir takım sıkıntılar yaşadık. Sebebi ikna odaları daha önce çok fazla bilinen somut bir kavram değildi. Zaten ikna odalarına giren öğrencilerin birçoğu da kendilerinin bu tarz psikolojik harp yöntemleriyle sorgulandıklarını Nur Serter'in açıklamalarından sonra anlamışlar. Dolayısıyla çok somut bir kavram değil, çok soyut bir şeyden bahsediyoruz, işkenceden bahsediyoruz, psikolojik harp metodundan bahsediyoruz.
Dolayısıyla oraya gelenler, yani bizim en azından işte iletişime geçtiğimiz ikna odalarındaki bayanlar konuşurken çok zorlandılar. Çünkü dramatik ve travmatik bir olaydan bahsediyoruz. İşte normalde anlatırken belki yarım saat sürecek meseleleri anlatırken duygulanıyorlar. İşte bazı kısımların anlatılması hususunu işte kendileri de aradan 15 yıl geçmiş, işte çok fazla ajitasyona da sebep olmamak için mesela bazı yerlerin anlatılmamasını da istediler. Bazı şeyleri ifade etmediler de. Bu anlamda çekimler esnasında zorlandığımızı söyleyebiliriz. Ulaşırken de, bu bayanlara ulaşırken de bir takım sıkıntılar yaşadık. Ve biz hani gittiğimiz insanlarla konuşurken gerçekten olayın aslında sadece bir çay içmekle bitmediğini, bunun sadece bir işte ikna odası biçiminde yorumlanıyor, ifadesini buluyor ama ikna aslında nötr bir kavram. Hani bakıldığında çok olumsuz bir şeyi çağrıştırmıyor. Oysa biz şunu fark ettik, o insanlar tecrit ediliyorlar. Daha sonra tekliflerle bir şeylere zorlanıyorlar ve bu teklifleri kabul etmedikleri takdirde de tehditlerle o odadan ve okullarından atılıyorlar.
Peki bu hazırlanan belgesel film mi yoksa daha çok röportaj ağırlıklı mı? Yani bir senaryosu ya da bir birebir o alanı tasvir eden bir yapım mı yoksa röportaj
Biz belgeledik, yani belgesel olarak, siyasi bir belgesel olarak bunu yaptık. Belgesel film değil bu bağlamda. Röportajlardan ve onların kendi şahsi hikayelerinden oluşuyor. Kendi görüntüleri, kendi fotoğrafları var. Aynı zamanda döneme ilişkin işte görüntülerden de istifade ettik. Belgesel, yani bir belgeleme oldu bu.
amacı taşıyor?
Amacı taşıyor, evet.
Peki çekimlerini ona göre yaptınız.
Evet, ona göre yaptık.
Daha çok röportaj herhalde ağırlıklı. O duygusal anlatırken ifadeleri, mimik jest, onları yansıtmaya çalıştınız.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı hı. Evet, o şekilde yaptık.
Peki bu, hiç gösterimi oldu mu herhangi bir yerde?
Cumartesi günü 2 Mart'ta Yeşilpınar Kültür Merkezi'nde özel bir gösterim yaptık. Bizim için bundan sonra talepler var.
Bundan sonra olacak mı ya da ne
Yani çeşitli illerden bize de gelin, bizim olduğumuz yerlere de gelin, gösterim yapın, yapın diyenler var. Bunları değerlendiriyoruz. Ayrıca bir iki televizyon kanalıyla da görüşüyoruz televizyonda yayınlanması için.
yayınlanması için?
Evet.
Peki bunu hazırlarken ya da hazırlandıktan sonra herhangi bir tepki var mı?
Herhangi bir
Olumlu ya da olumsuz diye soralım.
olumlu çok tepki aldık, onu söyleyebiliriz. Çünkü insanlar o döneme ait hep 28 Şubat konuşulurken ne yazık ki apolitiler ya da siyasal bürokrat, siyasetçiler, bürokratlar üzerinden konu ele alınıyordu. İlk defa mazlumlar ve olayın mağdurları konuşuyorlar ve birebir odaya girmiş olan insanların ağzından neler yaşadıklarını dinliyoruz biz.
Dolayısıyla bir kere bu anlamda çok olumlu tepkiler aldık. Yani kendi bulunduğumuz çevremizden olsun, farklı çevrelerden olsun olumlu tepkiler aldık. Ama bunun dışında tabii ki bir de bunların neden şimdi gündeme geldiği, aslında işte sürecin biraz düzeldiği, sırası mıydı böyle şeyler gibi tepkiler de aldık. Ama daha ziyade olumlu diye söyleyebiliriz.
Peki bu ikna odalarına girmiş kişiler neler anlattılar? Biraz bunun üzerinden ilerleyelim.
İkna odalarına giren bayanlar, mesela bir tanesi çok orijinal bir hikayesi var. Serap Hanım anlatıyor. Diyor ki biz üniversiteye alınmıyorduk çünkü başörtülüydük. Ama okulda bir sağcı solcu tartışmasından doğan bir şey oldu ve bir sağcı bir solcuyu boynundan kesti ve çocuk hastaneye kaldırıldı. Az daha ölüyordu. Diğeri de mahkum oldu diyor. Daha sonra jandarma işte kendisine bir özel araç tahsis ediyor, araca benzin koyuyor, iki kişi onunla refakatçi olarak okula geliyor ve bu insan üniversiteye sınavlara giriyordu diyor. Bizse hiçbir şekilde, yani biz o kadar kötü bir şey yapmıştık ki diyor, başörtülü olmamız dolayısıyla sınavlara alınmıyorduk. Dolayısıyla yani olayın vehametini çok net ve çok güzel açıklayan cümleler var. Bunun dışında ikna odalarında Nur Serter'le birebir işte kendisini sıradan alıp odalara dağıttığını ifade eden bir işte ikna odalarına girmiş Rabia Hanım var. Birçok hikaye var. Belgeselle biz bunların unutulmaması için, tarihe not düşülmesi için bir kayıt aldık, öyle söyleyebiliriz.
Peki sadece başörtüsü mağduru değil mi bunlar?
Hı hı.
Açık ya da farklı fikirlerde, ideolojilerde insanları da o ikna odalarına almışlar mı? Böyle bir
Hayır, yani öyle bir uygulama söz konusu değil.
uygulama söz konusu.
Sadece başörtülü öğrenciler üzerine kurulmuş, özellikle İstanbul Üniversitesi'nde yapılmış bir uygulama.
Sadece başörtülü. Peki o sorgulama sırasında neler sorulmuş?
Önce yani yumuşak bir şekilde konuşmalar başlıyor. İşte size bir çay ikram edelim, oturun, işte konuşalım, görüşelim. Orada işte aile hayatlarına ilişkin, özel hayatlarına ilişkin, hangi okulda okudun, işte ailen ne iş yapar, baban nedir, ne yapıyordur gibi bir takım anketvari sorular soruluyor. Daha sonra işte başörtülü fotoğraf alınmayacağı ifade edilerek işte bir takım teklifler söyleniyor. Mesela deniliyor ki başını açarsan biz sana burs veririz. Başını açarsan şöyle olur, işte okulda daha rahat okursun gibi teklifler sunuluyor. Teklifler kabul edilmediğinde de bir takım tehditler sıralanmaya başlanıyor ve daha sonra işte hiçbirini kabul etmediyseniz okuldan atılmakla tehdit ediliyorsunuz, zaten atılıyorsunuz.
Yani yumuşak başlayan ama daha sonra sertleşen bir tavır var.
Evet, yani şöyle söyleyebiliriz, ikna odaları uygulaması kesinlikle bir zorbalık odası uygulamasıdır. Yani işte sadece işte konuştuk, ikna olurlarsa güzel, olmazlarsa işte yani yapabileceğimiz bir şey yok gibi bir şey algılatılmaya çalışılıyor. Bu insanlar hayatlarıyla ilgili çok büyük bir tercih yapmaya icbar edildiler. Ve bu tercih başını açmak yönünde olmadığında da okuldan atıldılar.
Peki. Kaç dakikalık bir belgesel? Bu bir saat sürüyor.
Bir saat 60 dakikalık bir belgesel.
15 ayrı isimle hazırlanmış bir belgesel.
Evet, evet. Evet.
Süreç açısından o ikna odalarında yaşadıkları anları birebir anlatıyorlar ve
Yani biz şunu mesela ikna odaları pek bilinmediği için, pek bilinen bir kavram olmadığı için bu başörtüsü yasağı da nasıl gelmiş? Çünkü bir süreç içerisinde gelmiş. 97'de İstanbul Üniversitesi ilk yasağı uygulamaya koyduğunda başörtülüler, uzun saçlılar, top sakallılar, küpeliler gibi kavramlarla koydu ve sağcısı solcusu bütün herkes sınavları boykot etmiş. Büyük kitlesel eylemler olmuş. 97 yılında üniversite geri adım atmış. 98'e gelindiğinde ise başka taktiklerle karşı yani yola çıkmış ve ilk defa Avcılar Kampüsü'ne almış birinci sınıfların kayıtlarını. Ara kayıtları da Beyazıt'ta yemekhanede yapmış. Dolayısıyla bu süreç içerisinde belli bir bu süreci biz anlattık ve daha sonra okuldan ayrılanlar var. Başını şapkayla, perukla devam edenler var.
Nedenler?
Bir de başını açıp okuyanlar var belgeselde. Bırakanlar afla beraber tekrar okula geri dönmüşler. Şu anda kendi kızları, yaşıtı öğrencilerle
Yani o ikna odaları sonucu mecburen onların dediklerini yapanlar da mı var?
okulu
Onlar da var mı?
var. Var. Çünkü yani o mesela işte 2004'te gelen zaten biliyor başörtüsü yasağı var ama kayıtta başını açmak istemiyor mesela. Diyor ki ben işte şu anda üniversitenin öğrencisi değilim. Kaydımı yapayım, ondan sonra siz benden böyle bir istekte bulunun. Hayır, hayır diyorlar. İlk önce ikna odasına getiriyorlar. Orada başını açtırıyorlar. Ondan sonra kaydını alıyorlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Belirtelim, bir belgesel hazırlandı sayın seyirciler. 16 yıl önce 28 Şubat diye, postmodern darbe diye anılan o süreçte üniversitelerde, bazı üniversitelerde ikna odaları oluşturulmuştu. Orada yaşanan sorgulamalar, o anlar, psikolojik baskılar bu belgeselde yer alıyor. Belgesele imza atan isimler TVNet'te stüdyomuzda konuğumuzdu. Belgeselin yönetmeni Kevser Çakırdemir ve yapımcısı Fatma Aydın Ataş'la konuştuk bu bölümde. Bir başka haberin ayrıntısıyla devam edelim.